Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir pubg mobile videosuna. Bu videoda arkadaşlar ne yapacağız? Çoğu kişi Facebook canlı yayınlarında ve YouTube canlı yayınlarında biliyorsunuz canlı yayın açıyorum ve orada çok fazla 90 FPS isteyen oluyor. Bu 90 FPS'de de arkadaşlar sizin için çekmek istiyorum. Zaten her yerde var normalde bunun videosu da, ben de sizin için hani çekmek istiyorum. Ne yapmamız gerektiğini hemen söylüyorum. Bakın sol üstte gördüğünüz gibi ben de 60 FPS oluyorum şu anda. Size orayı zoomlayacağım, göreceksiniz. Bozdum az önce sizin için 60 FPS yaptım. Şimdi hemen nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bir hesabınızdan çıkacaksınız arkadaşlar. Ayarlardan çıkış yap. Tamam diyeceksiniz. Burada tamir et diyeceksiniz arkadaşlar ve varsayılan ayarları uygula diyeceksiniz. Olağan tamirden kaldıracaksınız. Varsayılan ayarları uygula. Tamam diyeceksiniz. Ondan sonra istemci düzeltildi. Lütfen oyunu yeniden başlatın diyecek. Tamam diyeceksiniz ve gireceksiniz geri hesaba. Şimdi ben buraları size bilerek hızlandıracağım, sizi beklemeyin diye. Evet, o lanet olsun müzik çalıyor. Hemen onu kapatayım ben bir. Müziği kapattık arkadaşlar. Şimdi ilk girdiğinizde burada hangi hesaba bağlıysanız, mesela hangi hesaba bağlıysanız, ya Twitter ya da Facebook olması gerekiyor zaten. Hangisine bağlıysanız ona tıklayın ve sol üstten çarpıya tıklayın. Yetki reddedilecek. Sonra F11'e basıp arkadaşlar, yani şu kısma gelip oyundan ilk, yani şu sağ alttaki çıkış düğmesine iki kere basacaksınız ve tekrar gireceksiniz. Evet arkadaşlar, tekrar bu kısma geleceksiniz ve hemen hesabınıza bu sefer giriş yapacaksınız. Hiçbir şekilde bir yerden çıkmayacaksınız. Bu sefer giriş yapacaksınız. Ben hemen giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna girdik ve sol üstte de gördüğünüz gibi 84 FPS alıyorum arkadaşlar. Yani 90 FPS ama normalde 82 FPS alıyoruz galiba. Daha beta sürümünde olduğu için 90 FPS'i de alacağız umarım yakında. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer yani az bir kısma bile yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada çekmemi istediğiniz challenge'lar varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Ben de ona göre bir challenge yapayım. Hani sizin de istediğiniz bir challenge olsun en azından. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hoşçakalın. Bay bay.